Merhaba, ben Bade. Bugün gördüğünüz gibi Spike'ı açacağım. Nasıl açacağım? İşte buradan, kupa yolundan. Neler var? Tamam. Ablam burada. 8 bit oynayayım. Çift hesaplaşma mı? Elmas kapmaca mı? Ay yanlışlıkla aşamalı yaptım. Aa, hangisini seçsem? Neyse, çift hesaplaşma. Edgar olayım ya hatta. Emz olayım. Pro Pass kostümünü değiştireyim. Hazır. A few moments later. Ya yanlışlıkla oyunum İngilizce olmuş. Giriyorum. Aa, biz mi daha iyiyiz onlar mı? Galiba biz. Emin değilim. Neyse. Tektül Dynamike çok güçlü. <laughs> Bence biz bu turu kaybettik ama. Ya Dynamike öldürün. Ha, kızdım. Hayır, atma. Atma. Ah. Ya öldüm. Kim öldür? Ya Dynamike. Özel gücüm var ki. Ha. Aha. Öldürdüm. Aldım her şeyi. Hayır. Ya of, Emz ya. Emz ya. 9'a 0 kaybettik. Ya Dynamike ya da şeyi öldürün. Ama niye sadece Edgar'ı öldürdün? İkisinden birisini öldürün. Hadi Edgar atla. Ya Edgar Edgar'ı öldürdü. Bu ne ya? Oynamayacağım. Edgar hadi. Oha, 3. Kaç tur oynamam gerekiyor? Ah.
Çift hesaplaşma. Edgar'la çok kupa gider. Alan kontrolü lazım bana. Ya İngilizce olduğu için hiçbir şey anlamıyorum ki. Tank. O ne? Bilmiyorum. Hmm. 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 Aa, kontroller. Ay kontroller. Bu galiba öyle. Neyse. Saklanacağım. Saklanmayınca çünkü ben bu karakterle çok kötüyüm Griff'le. Onunla çünkü hiç oynamadım. 5 tur mu ne oynadım. Hiç güzel gelmiyor bana. Çok kötü geliyor karakter. O yüzden saklanacağım. Abla işaretlediğim yere gel. Ah, özel gücü var Buzz'ın. Ablam atlayacak. Neyse vurmayayım da anlamaz. <laughs> Tamam. Sprey sıkayım. Ay şimdi o sprey hep orada kalacak değil mi? Nasıl düzeltebilirim? Düzeltemiyorum. Ay. El Primo görüyordu az kaldı. Gözüktüm. Edgar beni gördü galiba. Görmüş, atla. Atladı, atladı. Uy. Tek de öleceksin. Öldü. Aa, Crow. Ya ben Spike'ı mı çıkarayım, Crow'u mu ya? Spike ya hatta. Ah, ah, ölüyordu ablam. Az kalsın. Nerede o takım arkadaşı? Aha. Aha, işim bitti ki. Tekleyeyim mi sen? <laughs> Oo, ablam özel gücüyle öldürdü. Spike açıyorum galiba. Spike açıyorum galiba. Evet. Oo, çok sinirlendim. <laughs> Neyse hazır. A few moments later.
Hadi. Çok uzun sürüyor. Ah. Kit var. Amber var. Surge var. Hesaplaşmaya kalsak kaç kupa veriyor? Bilmiyorum. İnşallah verir bayağı bir. Ha. Hemen ölür zaten. Mortis'ten korkuyorum. Öldü. AFK ne bilmiyorum ama oynamayanlara AFK diyorlar. Aha, tekledim. Tekte 5000 vurdum. Ah, Amber'la Surge. Surge eskiden kromatikti. Amber beni öldürür. Ben Amber'la çok kötüyüm. Nose Brawl'dan biliyorum. O yüzden Spike'la değiştirdim. Aa, artık 46 karakterim olacak diyecektim. Amber öldürdü. Evet abla bekle. Bekle, bekle, bekle. Görecekler. Oh, görmediler doğduğum en azından. Hesaplaşma. Hadi. Hadi. Nerede onlar? Ah, yapamayız ki. Kaç kupa geliyor? Kaç kupa? Kaç kupa? Kaç kupa? Tam yetti. Yetmedi mi? Tam yetti. Ne oluyor? 8 kupa niye geldi? Oo, geldi. Yes, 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 yes. Alıyorum. İlk önce ablam da böyle yapsın. Yap. Abla yap. İyi. Yap abla, yap abla, yap abla. Ay, Spike açıyorum ya. Aa, yaptı. Aldım. Spike. Yeni savaşçı Spike. Şimdi ben bir şey yapacağım. Yok, değiştirmeyeyim hatta. Şimdi ben bir şey yapacağım. Ne açılıyor? Bibi Bibi. Bi mi nani mi? Yok, Bibi. Bi mi nani mi ya? Ne ya? Bibi ile Bi'yi hep karıştırıyorum. Şimdi ben bir şey yapacağım. Hemen şunu güçlendirebildiğim kadar güçlendireyim. Neyi alayım? Neyi alayım? Ya çizgi film Spike çok güzel. Neyse. Bunu alacağım. Sakura Spike aldım. Aa, Sakura Spike geldi. Hemen ablama göstereceğim.
Efsane. Abla bak bu kostümün, bu da normale. Kostümünü takıyorum. Bir daha bundan. Aa, o da yeni. Aa, şarjım on. Bay bay.